Ne oldu bu eline? Ekleme mi?
Vay yavrum durmuş.
Ya aşağı geçsene. Emre de görmüyor musun ya? Sen burada Kur'an okuyorsun.
Akşamına bak, akşamına.
Emre oradan geliyor. Haydar'ı var. Bıraktım çektim hadi.
Nereye
Haydar'ı atın bakalım senin çayları ver.
Ananızı doyurmuyor mu?
Haydar aslan cöbüdün cöbüdün.
Haydar bağlamış.
Haydar bağlamış ama Haydar cöbüdün hizmetkarı.
Öyle mi? Ben hep alıyorum ya.
Vallahi
Acıkmış acıkmış. Acıktı çabuk gidelim. Evde acıktı yazsınlar.
Tarlada mı yedi yani?
Gözün dağlar, gözün dağlar. Daha ötesi sizin oralar yani gözün dereler, şu söğütlerin olduğu yerler gözün dereler. Böylece dolanır he tamam.
Yavaş yavaş.
Böylece bu öz Velişi'nin özü, Sarı Baba'nın şu orta tepe Sarı Tepe. Orta tepe yani. Şu büyük tepenin önü Sarı Tepe. Ondan sonra ön taraf Sarı Baba, sarı, şu büyük sarı burun Sarı Baba'nın yamacı, daha şurası Kızıltepe, daha şu sol taraf, daha bu tarafa doğru Velişi'nin sola doğru uzamış mevkine dolanıyor. Demirci'nin ağırları var, ha şu ağırlar yani. Yani şu alan arazi Düver'in arazisi yani. He, Düver'in arazisi yani. Ha. Almış olduk. Eskimedenin gibi şeyler, yeşillikler.
Sen neredesin?
Bunların olduğu yer bulut.
Şu anda bulut.
He. Şu karşı dağlar Bedir'in üstü yani beller yani. Bel.
Buralar.
Karşı dağlar bel.
Görüyorum.
Tamam, aldığın yerleri tamam hep söyledim.
Bak şunları aşağıdan benim şöyle dereden
Söyledim, hep söyledim buraları.
Gözündere o taraftan da. Geçen Çağdar'ın kıraman.
Çağdar'ın kırandan da aldınız ya.
Geçen gün şuradan almıştık.
Ha, şu tepeden aldık daha.
Şu anda lomladım o tepeyi ben.
He. Aldığım aynı tepeden aldım.
Tam oradan.
Bu yanda da orada bir tane tamam hadi.
Hayır tamam, gerekmez. Bu kadar aldım.
Ha, fazla almaya gerek yok.
Hey gidi dere bey hey.
O biliyor. Bizim Salim'in tarlasına kızmışlar, tarla bulamamış gibi. Yazıları da onlar vereydi diye bitiriyor. Abi.
Geliyor geliyor.
Durun çıkıyor.
Dur bakalım. Dur anam gelin anam. Anam ineğini de buza bağlattı. Anam anam. Dostça bağısıyla gönülesi. Anam gelin anam. Çekti mi? Anam inekin geldikçe anam alası. Anam ineğini de buza bağlası. Dur anam dur, ayağını niye kaldırıyorsun, dur kız. Anam gelin anam. Dur kız. Dur sen el Karahil.
Daha da söylemiyorum. Dur karayım.
Ne kadar hayırlısı o.
Ha, Ayşe de düştü ne bileyim.
Gel başka yerden çekelim. Çekme dur lan. Bana artistlik yapma. Bu sıradaki, bu tarafki söğütler hepsi bizim bak burada.
Şunlar.
Bu sudan bu tarafki söğütler bizim. O tarafkiler Apollo'dan gelen.
Bu nereye kadar iniyor bu söğütler?
O ileride bir tane şurada. Daha yukarı söğütler fazla yok.
Hayır bu Anladım.
Bu tarafı bizim, o tarafı Apollo'dan gelen. Şu tarla Apollo'dan gelen, o sınırdan yukarısı.
Şimdi şu anda gösterdiğim yer hep bizim olması lazım arazi.
Ha. Ha. Bak şuradan sınırdan yukarı var ya, çamlık oyak derler.
Tamam, şu anda kamerada.
O şimdi yukarıda suyun akıntısının o yanına bu yanına kadar yani tam düzlüğe kadar su.
Tepenin başında. Tam şuraya kadar.
Zamana zamanla mırtıklar acayip zenginmiş.
Hangisi?
Ha, bu taraflar, şu iki tarafı.
Mırtıkilin olup da zatı bizden almaymış, geri aldılar sonra.
Zaten aslında burası var ya. Şimdi Sülümgil, Koçaligil bizim evin yanında bir köy var ya. Onlar Keştürengil yani şeygil. Üç kardeş bunlar. Burada işte mırtık üç çökeli mi? Ne arpuruna mı, buğduruna mı almış. Fazla çekme yavrum. Buradan şöyle bir tut, buraya, buraya tut, ha buralara bak. Böyle. Yani gözün gözüyle biraz hafif gel. Bu gördüğün söğütler bizim. Suyun akıntısından bu tarafı bizim. Bu tarafı bizim değil. Rahmetli mucurundu, mucur diktiydi. O gördü.
Şurası.
Burası büyük tarla. Bu çekim büyük tarladan oluyor yani. Büyük tarladan çevreleri, hurmudoğulları, göğ yedik falan derler. Gözünderenin yani görünüş şekilleri.
Orada pınardan su içiyor. Var mı var orada? Niye bana söylemiyorsun? Sen oraya da.